Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yine bir çanta <laughs> videosuyla karşınızdayım. Ben çekerken çok keyif almıştım ve bence siz de sevdiniz. Ama bu sefer içeriğini bir tık değiştirdim. Nasıl diyeceksiniz. Bir zaten çantam değişti. İki, bu sefer hani içindekileri size göstermek yerine çantamı hazırlarken aslında neler götürdüğümü göstereceğim. Ve hani özellikle şu an final dönemi olduğu için daha fazla şey alıp götürüyorum. Daha çok şey oluyor, o yüzden hani aslında daha gerçekçi bir video olacak diyebilirim. O zaman başlıyorum. Öncelikle çantam bu seneki. Aslında değiştirmeyi düşünmüyordum çantamı. Geçen seneki videomdaki çantamı çok seviyordum ve hala arada kullanıyorum. Ama yıllardır istediğim bir çanta aldım kendime bu yazın. Longchamp'in M large boyu galiba. Şu an <laughs> anca sığdırabiliyorum. <laughs> Yani taşırken de yani az şey koyunca aslında küçük duruyor ama hani harbiden doldurduğunuzda çok büyük oluyor ve ben bunun hani medium'unu alabilirdim ama medium'u geçen seneki çantama benziyor hani boyutsal olarak ve ben böyle hani seyahatlere de çıkarken hani her şeyi doldurmak istedim. Hani havalimanında olsun ya da ben bazen 2 günlüğüne sadece İstanbul'a gidiyorum. Hani sadece 1-2-3 parça alıyorum. Hani bilgisayarımı o 1-2-3 parça eşyamı falan koyup götürebilirim diye düşünmüştüm. O yüzden bunu aldım yazın ve yazdan beri hem seyahatlerimde hem de okulda neredeyse her gün bunu kullanıyorum. Hani çok nadir günler dışında. O zaman başlıyoruz. <laughs> Çantanın içini bilmeyen için cidden hiç bölme yok. Kocaman bir çanta ve şurada bir küçük bölmesi var. Büyük bölmesi. Bir de burada harbiden daha da küçük bir bölmesi var. O zaman başlıyorum. Büyük ihtimal eksiklerim olacak. Onları da artık kamerayı kapadıktan <laughs> sonra koyarım. Öncelikle her gün taşımıyorum ama bilgisayarımı sınav dönemi olduğu için yanıma alacağım. Kabını Woof'tan almıştım ama yıllar oldu ve şu an galiba çok pahalılar. O yüzden <laughs> önermek istemiyorum. Yani güzel bir kap ama çok pahalı. Hani şu an olsa büyük ihtimal almazdım. Sonra çok çanta sesi gelecek fark ettim. Ders notumu alıyorum. Bunlar iki farklı dersin notunu ben kendim yazmıştım bilgisayarda. Onları çıkarttım. Ve uzun olduğu için böyle şey yapmıştım. Spiral etmiştim. Onun notlarını alıyorum yanıma. Ondan sonra iPad'imi alıyorum. Yeni bir kap aldım bu sene iPad'imi. Aslında geçen sene sonunda aldım böyle. Kalemini direkt içine koyabiliyorsunuz. Genelde gün içinde klavyeye çok ihtiyacım olmadığı için böyle bir kap tercih ettim. Hani bilgisayar taşıdığım günlerde zaten klavyesine ihtiyacım olmuyor. O yüzden böyle ve bu sene iPad'imi çok daha fazla kullandım derslerde. Hani neredeyse kağıt kalem çok az kullandım. Direkt hoca anlatırken slaytın üstüne not aldım. O yüzden iPad'im de çantama geliyor. Genelde dediğim gibi iPad ve bilgisayarı çok nadir. Hani beraber taşıyorum sadece sınav haftası diye hani bir şey olur, araştırma yapmam gerekir, daha rahat olur diye.
Sonra bunu neredeyse artık her gün taşıyorum. Sadece sınav haftası diye çok taşımadım ama bugün birkaç işim var. O yüzden taşıyorum. Bu benim radyo defterim. Normalde <laughs> eğitim döneminden beri radyo için bu defteri kullanıyordum. Yani cidden eski bir defterdi. Ve sonra birim sorumlusu olduktan <laughs> sonra daha çok şey yazmam ve planlamam gerektiği için kendime yeni bir defter almak istedim. Onda bunu aldım. Onda da yani bakmayın bir dönem oldu. Bayağı <laughs> yer kullandım ve hani şöyle göstereyim. Bence çok tatlı. İkisi de kirazlı olunca birazcık manidar mı oldu, anlamlı oldu diyebiliriz. O yüzden bunu da çantama koyuyorum. Ondan sonra ajandam. Ajandasız yapamam. <laughs> Ajanda benim normalde çok kullandığım bir şey. Ama şu an zaten akademik şeyler dışında çoğu şeyim radyo ile ilgili olduğu için genellikle radyo defterimi kullanıyorum ama hala bunu kullanıyorum. Bunu Amerika'dan almıştım. 2023 yazından başlayıp 2024 yazına kadar yani bir süredir kullanıyorum. Benim için pratikliği önemli ve hoş duruyor. O yüzden seviyorum. Bunu da alıyorum. Ondan sonra kalem kutu. Yani dediğim gibi günlük hayatta artık çok kalem kağıt kullanmasam da işte ajandaya yazmak için olsun ya da sınava girerken her türlü kalem lazım olduğu için her zaman çantamda bulunuyor açıkçası kalem kutum. Highlighter. Hemen bakalım. İşte highlighterlar, siyah kalem, uçlu kalem, <laughs> Tipex ya da işte kırmızı kalem, bu tarz şeyler. Yani klasik. Eskiden yani üniversitenin başında bile böyle ben hayvani kalem kutularla gezen bir insanım. Özellikle lisede, ortaokulda çok severim. Hala seviyorum ve hani artık cidden atıyorum mesela derste ya da öncesinde bilgisayara, iPad'e not almışsam bile sınav dönemi bu notları çıkartıp üstüne işte highlighter ve kalemle geçiyorum. <laughs> Bunu anlatırken aklıma geldi. Bende şöyle bir set var. Geçen sene almıştım ve şu an bunu yanıma alacağım. Çünkü notlarım üzerinden bunlarla geçeceğim. Ama hangisini kullanacağım bilmiyorum. O yüzden direkt seti alıyorum. Zaten büyük bir çantada şunu alayım. Gene bavul gibi bir çantayla gezeceğim. Ondan sonra şöyle bir şeyimiz var. Küçük minik çanta. Bunun içinde bakım malzemeleri var. İşte pet, tarak, deodorant, tarağımı <laughs> göstereyim. Diş fırçası, diş macunu, el kremi, ilaç tarzı şeyler oluyor. Bunu her zaman taşıyorum. Yani bu çanta olmasa bile bir şey içine alıp hangi çantamı kullanacaksam ona koyuyorum. Ondan sonra güneş gözlüğüm ve normal gözlüğümün olduğu kılıf. Cüzdan. Cüzdanı iç şuradaki göze koyuyorum genelde. Ruj, yani her gün kullanmıyorum. Yani kullanırsam gene buraya atıyorum. Lip balm hep çantamda oluyor. Ondan sonra acaba bir tane toka. Genelde klipsiz toka kullanıyorum ama bu tokam yeni, o yüzden bunu kullanmayı seviyorum. Şöyle bir toka. <laughs> Ondan sonra şarj aletleri, telefonumun şarjı orada şu an, o yüzden bunları bazen küçük bir çantaya koyuyorum. Bu tarz bazen koymuyorum. Şu an direkt atacağım. Kolonya. <laughs> Bu Dali'nin deniz esintili kolonyası. Yani iyi oluyor. Sonuçta bütün gün dışarıda, kütüphanede, işte yemekhaneden geliyoruz falan derken bence kolonya ihtiyaç oluyor. <laughs> Parfümüm yani bunu da yanımda taşımayı seviyorum açıkçası tüm gün dışarıda olduğum için. Az kaldı. <laughs> Kulaklığım. Kulaklığımı da şimdilik şu öndeki küçük minik göze koyacağım. Ve bugün kütüphanede uzun kalacağım için kendime böyle bir kuru yemiş çantası hazırladım ve İstanbul'dan annem kurabiye verdi. O yüzden onları da böyle minik çantalara koydum. Bunları da atacağım. Ve arkadaşlar bitti. <laughs> Yani bir de bunun dışında bugün yanımda termos kahve taşıyacağım. Normal bir okul gününde bu kadar büyük bir termos kullanmıyorum. Ve bu suluğu götüreceğim. <laughs> Ve gene günlük hayatımda bu suluğu çok kullanmıyorum. Çünkü çok büyük, ağır ve bazen akıtabiliyor. Suko'mu kullanıyorum. O da büyük bir videomda vardı. Genel olarak Suko'yu kullanıyorum günlük hayatta. Bitince de katlıyorum. Genel olarak <laughs> böyle bence her şeyden bahsettim. İşte birkaç ilacım falan eksik. Onları da çantama atıyorum herhangi bir yere genelde. Ve şöyle kapalı halini size göstermek istiyorum. Deminki çanta bu hale döndü ve hani cidden çok şey var. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ayakta nasıl duruyor onu çekelim. Böyle bir şey ilk defa yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar çantayı göstermem gerekirse harbiden şu an bavul gibi oldu. Ama bence çok kullanışlı. Yani her şeyi aldı deminki gördüğünüz ve şık da duruyor yani. Sırt çantası artık çok kullanmak istemiyorum ve günlük hayatımda da okul hayatımda çok rahat kullanabiliyorum. Seyahatlerde kullanabiliyorum. Yani <laughs> öneririm. Videomu <laughs> çok komik oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.